Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. İki şiş ve iki renk kullanacağımız güzel, çok gösterişli, inci tanesi gibi çok şık duran zarif bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere. Şimdi bebe yünü ve üç numara şiş kullanıyorum. İlmek sayımız tek sayıdan oluşması gerekiyor. Ben şu anda kırk bir ilmek üzerinden il-, e, modeli anlatmaya çalışacağım. Siz de, e, kuracağınız, e, ilmeğinizi, öreceğiniz örgünüze mesela seksen ilmekse bunu seksen bir yapabilirsiniz, yetmiş dokuz yapabilirsiniz. Diyelim ki elli iki ilmek, e, hesapladınız, elli bir yapabilirsiniz, elli üçe tamamlayabilirsiniz. Mutlaka tek sayıyla biten bir rakam olması gerekiyor. Şimdi ben bir düz bir ters, e, lastik örgü yaptım. Hemen kısacık şöyle. Modeli kurulumuna başlayalım sizlerle birlikte. Siz istediğiniz lastiği uyguladıktan sonra modeli şu andan itibaren ben ne yapıyorsam siz de o şekilde uygulayarak örerek başlayabilirsiniz. İlk sıramda şişimdeki tüm ilmeklerin hepsini düz örüyorum. Aslında örgü boyunca sadece düz, e, örgü kullanacağız. Tekniğimiz düz örgüden oluşacak. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Ayrıca Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Sıra boyunca düz örgüyle ilerleyeceğim. Siz de ilmekleriniz, e, şişinizdeki ilmeklerin hepsini düz örerek sıranızı bitirin. İkinci sırada ikinci rengi geçerek devam edeceğiz. Şimdi ikinci rengimi de düğümleyerek başladım. Bu modeli şapka, bere, atkı, battaniye, hırka, yelek, süveter hepsinde gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Çok gösterişli ve güzel, oldukça da kolay bir, e, modelin anlatımını yapmaya çalışıyorum şimdi size. İlk ilmeği ördüm. Şimdi burada benim yapacağım düz ilmek öreceğim. Fakat düz ilmeği mesela, e, ilmeğin kendisinden geçiyoruz değil mi? Bu şekilde yapmayacağız. Bir altından geçeceğiz. Bakın şu şekilde yine düz öreceğiz. Hemen yanındaki ilmeği düz örüyorum. İlmeğin arkasından geçiriyorum. Normal düz örüyoruz. Bunu ilmekten değil, hemen bir altından bakın şuradan batarak geçiriyorum. Ardından düz normal örüyorum.
Buradaki ilmeğimi buradan değil, bu şekilde altından batarak geçiriyorum. Düz. Şuradaki yuvaya batarak geçirdim. Normal düz ördüm. Bunu da düz örüyorum fakat ilmeğin buradaki arkasından değil, altındaki yuvadan batarak geçiriyorum. Sıra boyunca bunu takip ederek ilerliyoruz. Normal arkasından geçirdim, düz ördüm. Bunu da bu şekilde altından batarak geçiriyorum. Normal arkasından geçtim. Bunu bakın altından batarak geçiriyorum. Normal düz örüyorum. Bunu buradan değil, bir altından bakın yuvadan batarak geçiriyorum. Normal düz ördüm. İlmeğin altındaki yuvaya battım. Normal düz ördüm. Bunu da düz örüyorum fakat ilmeği battığım yer yuvanın altı. Yuvanın içine batıyorum. Normal düz örüyorum. Bunu bakın buradan değil, hemen altında şurada gördüğünüz yuvanın içine batıyorum. Bunu bakın normal ördüm. Bunu yuvanın içine batıyorum. Yuvanın içine battım. Normal düz ördüm. Tekrar bakın bunu da burada bir altındaki yuvanın içine batıyorum. Bu kadar basit. Bunu da böyle yuvanın içine batıyorum. Ve son ilmeğimi sağ şişime aktardım. Bu şekilde bir görüntü olacak. Şu anda örgünün bu yüzündeyiz ve ilmeklerimizin hepsini normal bir şekilde kendi il, e, katından alarak düz öreceğiz. Normal düz örüyoruz. Bu bizim şimdi kırmızı renkli ikinci sıramız. Sıranın sonuna kadar düz örgüyle ilerleyelim. Evet, kırmızı ile olan sıralarımızı bitirdik. Şimdi beyaza geçiyorum. Beyaz rengimle devam ediyorum.
Yine aynı şeyi yapacağız beyazla da. Fakat bu kez ilk ilmeği aldıktan sonra kırmızıda ne yapmıştık az önce? İlk ilmekten sonra yuvanın içine batmıştık. Bu kez öyle yapmıyoruz. İlmeğin kendisinden düz örerek arkasından alarak düz örüyoruz. İkinci ilmeğin yuvasına batıyoruz. Hemen yanındaki ilmekten düz örüyorum. Bunu da düz örüyorum. Fakat bakın buradan değil, altındaki yuvaya batıyorum. Normal ilmeğin kendinden geçirdim. Bu kez bakın şurada pirinç tanesi gibi noktacık var. Onun altına batıyorum. Düz ördüm normal. Yine altındaki yuvaya battım. Normal düz örüyorum. Bakın burada buraya değil, şurada bakın biraz hafif tomurcuk var, gördünüz mü? Onun altındaki yuvaya batarak, Selanik örgü bilen vardır aranızda mutlaka. Selanik örgüde bu şekilde örüyoruz biliyorsunuz. Bu teknik uygulanıyor. Siz de aynen Selanik örgüde yaptığımız gibi o şekilde öreceksiniz. Düz ördüm normal. Yine yuvaya battım. Tekrar düz ördüm. Burada yuvaya batıyorum. Düz ördüm. Yine yuvaya batıyorum. Normal düz örüyorum. Burada yuvaya batıyorum. Ve bu sıramı da bu şekilde bitiriyorum. Bir sonraki sırada yine beyaz rengimizle bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Bir sıra, bu sırada bir düz örüyoruz, bir yuvaya batıyoruz. Tabii bunda yuvaya batarken de düz örüyoruz. Bundan sonraki sırada da tüm ilmeklerimizi kendi kanadından alarak düz öreceğiz. Bakın bunu da düz bitirdik. Başlangıçta yuvaya batmadan başlamıştık. Bu da yuvaya batmadan normal bir şekilde bitti. Dönüyorum ve şişimizdeki bütün ilmeklerin hepsini kendi ilmek e, tarafından alarak bitiriyorum. Bakın arkadan alıyorum. Yuvaya batmıyorum burada. Beyaz rengimizde olan bu ikinci sıramızda düz örgüyle sıra sonuna kadar ilerleyerek bitirelim.
Sonrasında sizlerle yine devam edeceğiz. Birazcık da olsa model belli olmaya başladı. Bakın küçücük minik minik kalpler gibi duruyor. Pirinç patlağı gibi duruyor. İnci tanesi gibi duruyor. Çok güzel bir görüntüsü oluşturacak. Daha da ilerlediği zaman netleşecek. Modelin kendisi daha güzel ortaya çıkacak. Şimdi beyazı bırakıyorum. Kırmızı rengimle devam ediyorum. Bu kez ne yapıyoruz? Kırmızıda yaptığımız gibi ilk ilmekten sonra yuvaya batarak başlıyoruz. Kırmızıda, pardon, biraz önce beyazda ilk ilmeği ördükten sonra hemen ne yapmıştık? İlmeğin kendi arkasından geçirmiştik. Fakat burada ne yapıyoruz? Bu ke-, e, bu kez ilk ilmekten sonra yuvaya batıyoruz. Yani bir sırada ilmeğin kendinden geçiriyoruz. Bir sırada yuvaya batarak başlıyoruz ilk ilmekten sonra. Bu sırayı karıştırmadığınız takdirde kesinlikle modelde bir kayma olmayacaktır. Bunu unutmayın lütfen. Her renkte ilk ilmekten, e, ilk ilmeği aldıktan sonra bir sıra normal ilmeğin kendi arka tarafından alıyorsunuz. E, ilk ilmeği aldıktan sonra ikinci ilmeği yuvanın, e, kendisinden alıyorsunuz. İkinci renkte de ilk ilmeği aldıktan sonra ilmeğin kendi, e, şu şekilde bakın buradan alarak başlıyorsunuz. Tek farkı bu. İlmeğin kendisinden aldım, yuvadan aldım, ilmeğin kendisinden aldım, yuvadan aldım. İlmeğin bakın şöyle ördüğümde bakın arkasından alıyorum normal. Bunu böyle yuvaya batırarak alıyorum. Şimdi dönüşte de bütün ilmeklerin hepsini düz öreceğim. Sonrasında yine bir diğer renge geçeceğiz bu kez de. Şimdi ben bu şekilde sıramı bitiriyorum. Siz de lütfen devamını sağladıktan sonra bir sonraki sıranızda bütün ilmeklerinizi ilmeğin kendi arkasından alarak düz örerek ilerleyin. Ve örgünün ön yüzünde sizlerle buluşalım. Bak, e, ilk ilmekten sonra ne yapmıştık? Yuvaya batarak başlamıştık. Sonunda da yuvaya batarak bitiyor. Ve son ilmek. Şimdi bütün ilmeklerimizi düz örelim, dönüşte tekrar devam edelim.
Şimdi bakın görüntüde, e, bir tane pa-, e, patlak tek sıradayken bir sonrasında da hemen yanına geçiyor. Gördüğünüz gibi ikisi arasında kalıyor. Bundan sonrasında bakın bu kırmızı burada olacak, beyaz burada olacak. Yer değiştirecek şu anda bakın gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Hemen ikisinin arasında. Şimdi bundan sonra sırada ne yapıyoruz? Beyaz renge geçeceğiz. İlk ilmeği ördükten sonra e, video tekrarında en başa başlayacaksınız. İşte, e, neler gösterdiysem, e, sonrasında bunları deva-, tekrar ederek devam edeceksiniz. Ve, e, ben de sizle beraber, e, kamera arkasına biraz öreceğim. Hem de model daha da, e, kendini belir-, e, belirttiği zaman, e, nasıl durduğunu da görmüş olursunuz. Şöyle modelin arka yüzünü de göstereyim size. Biraz daha ilerlesin, tekrar sizlerle en son halini görmek için buluşuruz. Şimdi birkaç sıra ördüm üzerinden. Bakın gördüğünüz gibi görüntü bu şekilde olacak. Çok güzel, benim çok hoşuma gitti. Yetişkinlerde de bebekleriniz, çocuklarınız için öreceğiniz tüm örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık bir model. Şimdi son bir hatırlatma yapayım. Her renkte hangi sırayı ördüğünüzü kodlarsanız daha rahat, e, takip eder ve sırayı karıştırmamış olursunuz. Mesela ben beyazda ilk ilmekten sonra, e, ilmeğin kendi arkasından alarak başladım. Diğer ilmeğin altından, e, yuvasına battım. Bir ilmeğin kendi arkasından, diğerini yuvanın, e, içinden alarak battım. Şimdi kırmızıda da ilk ilmekten sonra yuvanın içine battım. İlk, yanındaki ilmeğin kendisine battım. Yani sıralarımı bu şekilde, e, iplerde hangi sırayı nasıl örmem gerektiğini kodlayarak ilerlediğimde karıştırmadım. Siz de, e, renginizde hangi sırada neyi örmeniz gerektiğini o şekilde kodlayarak takip ederseniz oldukça da rahat ilerleyebilirsiniz. Evet, benim anlatımım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.